Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için ne yapıyoruz? 9 Mayıs 15 Mayıs haftasını konuşuyoruz. Evet arkadaşlar, geldik Mayıs ayının 9 Mayıs ve 15 Mayıs aralığına. Bakalım bakalım 9 Mayıs haftasında özellikle ilişkilerinize dair aşk hayatınızda, iş hayatınızda, sosyal çevrenizde, aile ya da arkadaş çevrenizde bakalım neler yaşayacaksınız? Ne gibi mesajlar sizleri bekliyor? Hep birlikte ona bir bakacağız. Bakalım bakalım neler bekliyormuş sizleri 9 Mayıs haftasında. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma niyet alıyorum. Ve her zaman olduğu gibi rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi önce can sonra canan mantığıyla ne yapıyoruz? Önce kendinizi niyet alıyorsunuz. Sonra aklınızda, kalbinizde, hayatınızda düşündüğünüz niyetinizde olan kim varsa bunu da niyetinize ilave ederek diyorsunuz ki 9 Mayıs haftasında bakalım bizleri neler bekliyor, bir bakalım diyorsunuz. Mesajları almaya, özellikle işle bir beklentiniz, aşkla bir beklentiniz ya da aileyle beklentiniz var ise belki onu da niyetinize koyarak bakalım bu hafta onunla ilgili neler yaşayacağım da diyebilirsiniz. İçinizden geçirebilirsiniz. Hatta videoyu durdurarak da kartlara odaklanabilirsiniz. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da unutmamak şartıyla. Tabii ki bireyselde olay tamamen değişebilir. Bunu her zaman bireysel danışanlarıma da söylüyorum. O yüzden dolayı eğer ki daha bireysel, daha kendime ait net cevaplar arıyorum dediğiniz anlarda 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Ve tesadüfen bu videoma denk geldiyseniz de lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve beğeni bırakmayı da unutmazsanız çok sevinirim ki sizler de bu enerjinin içinde, bizim kanalımızın içinde yerinizi alın. Evet, haydi bakalım şimdi 9 Mayıs haftasına odaklandık, niyetimizi aldık ve tabii ki ben de her zaman olduğu gibi Kolektif enerjime en doğru cevapları verebilmek adına size kartlarınızı seçiyorum. Biliyorsunuz enerjiniz benim için çok kıymetli. Sizlerin enerjisiyle yön alıyor kartlarım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve bakalım kolektif enerjim nasıl uyumlandı? Nasıl mesajlar geliyor? Hemen bakalım. Evet. Şimdi 9 Mayıs 15 Mayıs haftası için bakalım bakalım gelen mesajlar neler imiş. Hemen aşk hayatınız, iş hayatınız, ilişkilerde bakalım neler bekliyormuş sizleri. Evet, güzel güzel. Güzel bir hafta olacağı benziyor bakalım. Süper. Şimdi arkadaşlar ilk gelen kartımız zaten sürprizlerle açıldı. Yani 9 Mayıs 15 Mayıs haftasına her türlü sürprize açık olun. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, genel anlamda sürprizlerle dolu ve sizi çok şaşırtacak ve tabii ki bu sürprizlerin sizi mutlu edecek sürprizlerle geçecek bir hafta olacağı mesajıyla başladık. Yine iş hayatı ve çalışma hayatı olan takipçilerim ve gönüldaşlarım için gelen mesaj şöyle. Eğer ki bu hafta iş hayatınızla ya da kariyerinizle bağlantılı bir beklentiniz var ise ya da bir anlaşmazlık yaşadığınız bir konu var ise bu hafta bu anlaşmazlıkların düzeleceği iş ve kariyer anlamında, eğer ki bir müracaatınız var ise bu müracaatınızın olumlu yönde destekleneceği bir hafta. Yine eğer ki iş kariyerle bağlantınız olmadan da hani maddi anlamda özellikle endişe taşıyan gönüldaşlarım için de şöyle bir mesajımız var. Maddi anlamdaki endişelerinizin bu hafta biraz daha asgariye ineceği, böyle azami hani böyle maddi anlamda özellikle endişelerinizin azalacağı güzel bir hafta sizleri bekliyor. Demek ki bu hafta elinize gelecek belki peyderpey bir kazanç, belki parça parça gelecek bir miktar para sizi bir oh deyip rahatlatacak. Yine bu haftanın içerisinde sizi uzun zamandan beri darlayan, bunaltan, hep başlıyorum aynı noktaya geliyorum, başlıyorum aynı noktaya geliyorum, ya bıktım bu kısır döngüden, bu monotonluktan dediğiniz bir konudan da rahatlıkla çıkış yaşayacağınız, böyle bir ferahlığa gideceğiniz bir zaman dilimi olarak veriliyor.
Bu hafta mümkün mertebe çok güvenmediğiniz, biraz böyle size karşı hani bazı sözleri verip tutmayan, işte yaparım deyip yapmayan, gelirim deyip gelmeyen kişi ya da kişilere karşı da dikkatli adım atmanız çok kıymetli. Hani birilerinin ipiyle kuyuya inmeyin ya da birilerine güvenerek bir iş yapmayın ya da bunu başlatmayın. Zira yarı yolda kalabilirsiniz. Bunu da genel anlamda ilişkilerle ilgili konuşuyorum. Lütfen dikkatli olun. Aile ve akraba bağlarınızın güçleneceği, özellikle aile ve akraba bağlarıyla oturup ortak bir karar alınacağı bir zaman bu hafta. Özellikle hedeflerle bağlantılı, yani ailenin, hep diyorum ya, büyük aileniz ya da küçük aileniz, hani anne, baba, kardeşlerle olduğu gibi ya da kendi çoluğunuz, çocuğunuz, eşiniz varsa bunlarla birlikte ortak bir karar alacağınız, bir hedef doğrultusuna harekete geçeceğiniz bir zaman sizleri bekliyor. Bu hafta ikilemlerde çok fazla kalabilirsiniz. Özellikle uzun zamandır kafanızda belirlediğiniz ve ertelediğiniz her ne varsa bunlarla ilgili harekete geçip geçmeme konusunda ikilemleriniz çok fazla olabilir. Örnek veriyorum. İşte ev almak istiyorsunuzdur, ikilemde kalırsınız. Araba almak istiyorsunuz ya da satmak istiyorsunuzdur, ikilemlerde kalabilirsiniz. Ya da birini aramak, konuşmak, görüşmek neyse. Hani hep diyorum ya, kendi hikayenize, kendi senaryonuza göre alıverin buradan diye. Yani velhasıl bu hafta kafanızda uzun zamandır belirlediğiniz ve ertelediğiniz bir şeyler varsa bunlarla ilgili ikilemde kalacaksınız ve yine ertelemeniz konusunda kartlarım sizi uyarıyor. Hani burada biraz böyle gaza gelmeyin mecazi anlamda. Hani gönül gözünüzü iyi dinleyin, gönül sesinizi. Çünkü hani birilerinin ısrarla işte yap yap yap, git git git, al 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 derse hani orada bir iki kere durun, düşünün. Zaten kararsızsınız. Ama her zaman hani sınavlarda ilk aklına gelen doğrudur derler ya. Onun gibi gönül gözünüzde ilk aklınıza gelen neyse aslında mantıklı ve doğru olan o olacak sizler için. Bu hafta böyle yemekli içmekli ortamlara ya da sosyal çevrenizin çok hareketli olacağı bir zaman dilimine gireceksiniz. Yine böyle yemekler, davetler ya da ortamlar söz konusu olabilir ama bu ortamlara biraz böyle istemeyerek ya da sıkıntıyla girebilirsiniz. Çünkü bayağı böyle sosyal anlamda aktif olacağınız bir hafta olarak gösteriliyor. Ama Burada biraz baskılara da maruz kalabilirsiniz bu ortamlara girebilmek adına. Bu yüzden de hani yine dediğim gibi çok da kendinizi baskı altında hissetmemeniz sizin için daha sağlıklı olacak olarak gösteriliyor. Yine aileyle bağlantılı, bakın gene aileyle ilgili bir mesaj var burada. Anlaşmazlık yaşadığınız bir konuda ortak bir noktada buluşacaksınız. Bu anlaşmazlık yaşadığınız konu özellikle uzun zamandır belki de sıkıntı veren, hatta belki de sizi sıkıcı durumlar içerisinde bırakan bir konu olarak gösteriliyor. Ama bu konudan da ferahlık içerisinde çıkacaksınız. Kendinize olan özgüveninizi de kazanacağınız bir hafta. Özellikle işte ben bunu yapamam, edemem, ya olmazsa ya başaramazsam dediğiniz bir konuda bir başarıya gitmeniz sizi acayip şekilde böyle bir özgüveninizi yükseltecek. Bunda başarı kazanınca tabii. Bu yüzden de böyle daha relax geçireceğiniz bir hafta olacak sizler adına. Yine çevrenizdeki bazı insanların size olan sadakatini ölçüp biçeceğiniz, çünkü bazı yalanlar ve yalancılarla karşılaşacağınız ya da tartışma ve münakaşalara sizi çekmek isteyecek ya da bir kaosa çekmek isteyecek kişi ya da kişilere maruz kalacağınız bir süreç. Bu hafta bunlara çok dikkat edin. Yani etrafınızda şöyle söyleyeyim, kim dost, kim düşman, kim size samimi, kim değil ya da kim sadakatli, kim hain, bunları da böyle daha rahat algılayacağınız, daha böyle ayan beyan ortaya çıkacağı bir hafta olarak gösteriliyor. Yine şunu da söylemek istiyorum. Yazışmalarınıza ve iletişiminize çok dikkat edin. Çünkü yazışma ve iletişimleriniz özellikle kalabalıkla bağlantılı. Yani iş ortamınızda olur, arka mesela bir WhatsApp grubu olur, örnek olarak veriyorum. Hani böyle kalabalık olan bir yerde sizi bir sıkıntıya sokabilir. Yanlış anlayabilirsiniz, yanlış anlaşılabilirsiniz, ifadelerinizde biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir de mümkün mertebe dedikodu ve konuşmalara uzak kalmanızda sizin için fayda var. Şimdi gelelim aşk hayatınıza, yani aşk hayatıyla bağlantılı konuşmalara. Şimdi burada en büyük arzunuz ilişkilerde mutluluk. Artık mutluluk istiyorsunuz, mutlu olmak istiyorsunuz. Özellikle iki kişi arasındaysanız ya da ikilemleriniz var ise iki kişi arasında olanlar artık bir kişiyi tercih edip yoluna devam edecek. Ya da ikilemleriniz var ise artık aşk hayatınızda ya da ilişkilerde netleşeceksiniz. Evet, kafama ben bu yolu koydum. Artık bu yolda devam edeceğim. Belki tamam, belki devam, belki bir şeyler netleşecek. Ve buradan da bu şekilde yolunuza devam edeceksiniz.
Bakın ilişkilerde bir sıcaklık ve bir yakınlaşma söz konusu. Özellikle düzensiz ilişkilerle bağlantılı, hani bir var bir yok, bir dargın bir barışık gelen ilişkilerde artık hani karşınızdaki insanın size ne kadar samimi ya da ne kadar dürüst olduğunu anlayacağınız, özellikle o gitgellerindeki hani belki de hani diyorum ya, görünenin arkasında görmediğiniz bir şeyleri farkına varacağınızda bir hafta olacak. Yine böyle bir sizin aşk hayatınızla ilgili bir karar alacağınız süreçte çevrenizden iki kişinin çok etkili olacağını da söyleyebilirim. Bu arkadaş ortamınızdan olur, aile ya da akraba çevrenizden olur ya da iş arkadaşlarınız olur. Belki de danışmanlık aldığınız birisi de olabilir. Ama bu iki kişiden kaynaklı sıkıcı durumlarda da kalabilirsiniz. Ama daha sonra hani bir şeylerin hayrınıza geliştiğinin farkına da varacaksınız. Olumlu ya da olumsuz. Ve eğer ki bir dargınlık, bir kırgınlık ya da bir uzaklık yaşıyorsanız aşk hayatınızla ilgili, en başta da zaten sürpriz mutluluklara hazır olun demiştim. Sürpriz bir şekilde, hatta geçmişten gelen bir kişinin o dargın kırgın olduğunuz kişinin de o kırgınlığını bitirmesiyle birdenbire böyle bir aşk hayatınızda böyle bir hareketlenme, böyle bir action yaşayabilirsiniz. Bu hafta aşk hayatınız gerçekten hareketli ve bereketli olarak gösteriliyor. Sadece ikilemlerde kalmanız çok yoğun olacak ya da kararsızlıklarınız çok yoğun olacak. Ama buna rağmen en büyük arzunuz mutluluk. Aslında bu hafta aşk hayatınızda bu mutluluğu da yakalayacağınızı net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, bakalım bakalım 9 Mayıs 15 Mayıs haftası için gelen olumlama mesajımız ne olacak? Bakalım bu hafta için hangi olumlama kartı bize mesaj veriyor? Evet, kim olduğumu hatırlamaya niyet ediyorum. Evet arkadaşlar, bu hafta özbenliğinizin, kendinizin, kendi isteklerinizin ne kadar kıymetli ve değerli olduğunun farkına varın. Kendinize değer verin ve burada demiştim özgüveniniz de yükselecek diye. Muhteşem. Demek ki bu hafta ne yapıyoruz? Kim olduğumuzu hatırlamaya niyet ediyoruz. Biz önemliyiz, biz kıymetliyiz. Kendimize değer vereceğiz. Ne istiyoruz, ne yapmak istiyoruz? Bunlara daha çok kıymet vereceğiz 9 Mayıs haftasında. Kim olduğumu hatırlamaya niyet ediyorum olumlamasıyla aldım, kabul ettim diyorum.
Ve bugün de beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Huzurlu, mutlu, bereketli bir hafta geçirin inşallah. Hoşça kalın.